Nasıl? Bir şeyler oturmaya başladı mı? Biraz mantıklı gelmeye başladı mı? Merak etme, mantıklı hiç bile gelmiyorsa ki biraz gelmiştir ya. Hani daha ilerledikçe daha çok pratik yapacağız. Daha çok şey öğreneceğiz. Hani artık bundan sonra çok yeni şey değil de olayları kullanmayı öğreneceksin. Merak etme, pratik pratik ben hepsini, her şeyi tekrarlayacağım. Yani bu fizik sorununu çözeceğiz. Yani amacım, gayem bu yönde. Üşüdüm ya. Klima açmak zorunda kaldım. Çünkü bu makinenin soğuk durması lazım. Yani makine çok ısınıyor ya. Vallahi çok ısınıyor. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Yani son demlerini oynuyor gibi geldi bana ama. Neyse. Hadi bakalım biz devam edelim. Gel örnek 7. Şimdi ne demiş bize? Eş merkezli X ve Y kasnakları ile Z kasnağı O1 ve O2 merkezlerinden geçen eksen etrafında serbestçe dönebilmektedir. Y kasnağı üzerindeki K noktası ile Z kasnağı üzerindeki L noktasının merkezi ivmelerinin büyüklükleri sırasıyla bunlarmış. Bunların oranı nedir diyor. Ben şuraya bir yaklaşayım şimdi. Öncelikle biraz minik bir basit makine bilgimizden yararlanacağız. Şu noktayla şu noktayla ilgilenmemi istiyor. Tamam, benim aklımda o. Şimdi şu kasnak dönerken bu tarafa doğru, bu da bu tarafa doğru dönecek. Sonuçta bunların içine ip geçiyor. Bu ip aynı zamanda oluyor bu ip. Hani bu ip gevşemiyor, gergin bir ip. Bu ip de buradan aynı zamanda geçiyor. Yani bu arkadaşın saldığı ipi bu arkadaş alıyor. Yani buradan demek istediğim şu. Bu arkadaş bir tur atarsa, bir tur kafamdan verdiğim bir değer. 3R yarıçap olduğu için, şurada 3R yarıçap olduğu için, burada R yarıçap olduğu için bu arkadaş 3 tur döner. Yazalım. X 3 tur, Z 1 tur. X ve Y de birbirine perçinli olduğu için böyle şöyledir onlar biraz. İç içedir. Tamam mı? Bir elmanın iki yarısı gibi bir bütünlerdir. Ne yaparlarsa aynı şeyi yaparlar. Biri de X, diğerleri. Yani içteki ne kadar tur atıyorsa dıştaki de o kadar tur atacaktır. Tamam mı? Yani Y de 3 tur atacaktır. Bunları bu tür sorularda hep yazın. Önce bunu bir şey yapın. Eğer ben sana burada işte Z kasnağının açısal hızını falan veya X kasnağının açısal hızını sorsaydım, Z bir tur atıyor ya, bir tur 360 derece. Mesela Z'ye ben omega derdim. Y 3 tur atıyorsa 3 tur 360 çarpı 3'ten 3 omega derdim. X'e de 3 tur olduğu için 3 omega derdim. Şimdi bize merkezcil ivmelerinin büyüklüklerini soruyor ya. Neydi? A merkezcil eşittir omega kare çarpı R'ydi. Tamam mı? AK'yı bir konuşalım. AK'yı bir bakalım. K nerede? Burada. Şimdi bak.
Bu arkadaş dönerken bunun üzerindeki şu yarıçap alayım da şöyle. Bu da dönüyor ya, bak dönüş aslında böyle. Yani dış nokta bir tur attığında iç noktalar da aslında bir tur atıyor. Yani bunların her noktası da bir tur atıyor. Yani şu anda Z bir tur atıyorsa L de bir tur atacak ve L'nin de açısal hızı orada Z'ye bağlı olarak omega olacak. Yarıçap ne? 2R. AK dedik de AL'ye gittik. Dur AL'ye gidelim. Omega kare çarpı 2R. Niye? Çünkü O noktası etrafına uzaklığı 2R olduğu için. Peki neyi soruyordu bize? Bir de AK'yı soruyordu. AK burada. Neyin üzerinde? Y kasnağının üzerinde. Y kasnağının attığı tur sayısı 3'tü. Omegası neydi? 3 omega'ydı. 3 omega'nın karesi 9 omega kare yapar. Bunu buraya koydum, 9 omega kare. Merkezi uzaklığı ne kadar? Hop 2R kadar. Onu da şuraya koydum. 2R olarak birbirine oranladı dedi gitti. 9 kaldı. Ben burada açısal hızdan gitmenizi daha faydalı buluyorum. Açısal hızdan gidin ki kafanız daha az karışır. Yani hata yapma olasılığınız azalır. Önce tur sayısını omega'ya çevirin. Omega'dan çizgisel hız mı sordu? Yapacağın işte V eşittir omega çarpı R bu sefer. Sana bu o noktaların çizgisel hızını da sorabilirdi. Bu sefer de omega'yı biliyorsun. R'yi biliyorsun. O noktasına olan uzaklığı V ile yazacaktın. Olay o. Örnek 8. O noktasından geçen eksen etrafında sabit açısal hız ile yatay düzlemde dönmekte olan çubuğun iki ucuna K ve L boncukları yerleştirilmiştir. Benzerini çözmüştük. Hangileri birbirine eşittir diyor. Nasıl döndüğünü anladın mı? Böyle dönüyor bak. Çubuk böyle şöyle dönüyor. Bana öyle gösteriyor çünkü. Yatay düzlemde. Sanki masanın üzerinde dönüyor bu. Böyle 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 dönüyor gibi düşün. Tamam. Şimdi aynı nokta üzerindeler. Hiçbir sıkıntı yok. Bunların nedir? Açısal hızı eşittir. Yani buranın da buranın da buranın da bir tur attığında her nokta bir tur atacak. Her nokta 360 derece dönmüş olacak. Demek ki açısal hızları eşit. Yani şöyle dememde sakınca yok. Omega K eşittir omega L. Bunda bir sakınca yok. Çizgisel hızları ister formülden yap ister mantığından yap. V eşittir omega çarpı R yap. Buradan da yapabilirsin. Ha, O noktasına en uzak olanın çizgisel hızı daha fazladır. Veya bu dönerken şöyle sanki bir çember dönüyor. Bu arkadaş dönerken de şöyle bir çember gibi dönüyor. Ha, L çok daha büyük attığı için VL'nin VK'dan büyük olduğunu söyleyebilirsin. Hatta bak R de belli. L'ye 2V, K'ya da V çizgisel hızı düşecektir. Çizgisel hızları arasında da oran bu. VL büyük VK. Frekansları. Ha. Seni şaşırtmasın. Omega eşittir. Hep hatırla dediğim olay. 2 pi f. 2 sabit. Pi sabit. Omegası F ile aynı orantılı. Omegaları eşitse frekansları da zaten eşit olacak. Bak böyle rahatlıkla Söylemek mümkün. Tamam. Yani hangileri eşit oldu? 1 ve 3 eşit oldu diyebiliriz. Şimdi yatay düzlemde düzgün çembersel harekete geleceğiz. Aslında deminden beri bunun bir sürü örneğini verdik. Birkaç tane örnek çözeceğiz. 4 tane, sonra düşey düzleme geleceğiz. Güzel. Bak burası şimdi sana tekrar gibi olacak. Çünkü bahsettiğim her şeyin aynısını bahsedeceğim sana. Birazcık minik minik ayrıntılara gireceğim sadece, ufak tefek. Tamam. Hadi gel bakalım. Oradan biz bir devam edelim seninle.